Herkese merhaba. Evet, uzun zaman ben bir Pixel Gun videosu çekmiyordum. Neden çekmiyorsun diyesiniz söyle. Kardeşim benim bilgisayarımı aldı. Ben de kardeşimin bilgisayarını aldım. Neden benim kimi aldı diyersiniz, GTA 5 oynuyordu. Ben de kardeşimin bilgisayarını aldım da onun da Pixel Gun oyunu yokmuş. Uzun zaman bekledim ve bunu neden Parti 1'i çekeceğim diyesiniz. Şöyle, çünkü Parti 1'i çekeceğim. Yani Parti 1 bu yenisi. Ege Savaş'ta bir sürü geldi, hatta bu da Kubot 2. Gece Sarayı, hatta Uzay Arenası. Şimdi Atlantis'i, yani son Atlantis, özür dilerim. Atlantis gibi şey deneyeceğim. Ha, neden dersiniz? Çünkü size bugün babam eve gelecek. Ben de banyo yapacağım. Kardeşime bekleyeceğim. Bugünlük bizim bayağı ödevlerim var. Yani babam gelmeden önce bir tanesini olacağım. Ama ikincisini ben hemen bir ses etmeyi planlıyorum. Bir aksilik falan olmazsa da dua ediyorum. Ve ortam harika bir müzikle girerek başladı. Tamam, iyi. Pek de sıkıntı yok yine bu, umarım. Aa lan, ölen kişi hayat oldu lan, ben bunu ilk defa görüyorum. Ölen kişi hayat oluyor. Ben bunu ilk defa görüyorum bu arada. Abi bir saniye lan. Ben ölürsem hayat olur mu diyecektim de. Hayır hayır. Abi. Tamam, asıl uyandım. Ben de orak var hemen. Biserim seni. Pardon. Ne yapıyorsun burada sen? Hı? Abi bu map biraz zor ama hem de eğlencesi. Yani bu map'in eğlencesi cidden var diyecektim de. Oğlum bu ne zaman sıktı oğlum ben? Ha, asıl combo böyle olur. Asıl combo arkada olmaz. Keşke elisek. Bu arada sanırsam öldürdüğümüz kişide hayat yaptığımızı fark ettim. Bunda. Evet, gelen var. Evet. Yo, hayat olmadı. Acaba daha iyi bir seri, bir saniye, klasik bir silahla denesek öldürülür mü? Yani klasik bir silahı denesek belki de öyle mi ölürler? Hayat oluyorlar. Ben böyle hayatlı mahaletli silahı gördüm müsün? Abi bu kapı asılıyor, su taraftan biri geliyor, yani ne olmasını bekliyorum. Bu video bu sefer kısa olacak gibi gözüküyor. Ha deseniz. Tamam, ben bunu bekleyemem.
Ve evet, olmuyor ama daha önce gördünüz yani ve maç bitti. Yani daha önce gördünüz. Herhalde daha iyi vurmamız gerektiği için olabilir yani. Keşke beklemeseydim de video biraz daha olsaydı. Neyse arkadaş. Video hemen bitti ama Part 2'sini, yani yeni gelen Pixel Gangsterlerini denemek istiyorsanız abone olun, like atın, zile basın. Bir de burada sandığımız var. Sandığımda umarım hayal ettiğim şey çıkacak, biliyorsunuz. Bu arada bir şey fark ettim. Kanalımda şu an çok fazla izlenmem var. Yani bu iyi bir şey aslında. Pek de kötü bir şey değil. Su silahı aldım siz yokken. Bu silah biraz utanç verici biliyorum. Amende harika. Yani ben bunu hala alamadım. Abi bir şey söyleyeceğim. Su tırpan beni dikkatimi böyle çekiyor. Bu arada bunun bir sefer modu var. Herhalde bozuk sanırsam. Beni ötekine atmıyor yani. İki yıldız lazım. Ne lazım yani. Bu arada bu oyunun bir hikayesi var. İlk önce piksel dünyası, blok dünyası, trafik dünya, sanal dünya ve bura çok yakında. Herhalde 2026'da ikinci oyuna geldiğinde bunu görürüz yani. Alırım ben. Lütfen bak, istediğim falan bir şey gelsin. Hiç sorun değil. İyi, tamam, güzel. Ben bu videoyu biraz uzun çekeyim bari. Size bir şey tadını çıkartınız ettim de bana da daha fazla para verdi. Ben Part 2'sini çekeceğim. Neyse, bugün bu kadar yeter.